Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde bileşke fonksiyon konusunu işleyeceğiz. Şimdi şekilde gördüğünüz gibi üç tane kümemiz var. Bunlara isim verelim. A kümesi, B kümesi ve C kümesi olsun. A'dan B'ye f fonksiyonu, B'den de C'ye bir g fonksiyonu tanımlanmış olsun. A kümesindeki her x elemanı f fonksiyonuna göre bir değer alıp B'de bir görüntü yakalayacaktır. O zaman x f'in içerisine girecektir. Fx elde edilecektir. Dolayısıyla x fx'e eşlenmiş olacaktır. Buradaki mantığın aynısı yine buradaki fx elemanı g fonksiyonu içerisine girecek. G içerisinde fx elemanı elde edilecek C kümesinde ve buradaki fx de C kümesinde G içerisinde fx fonksiyonu ile eşleşmiş olacaktır. Peki A'dan C'ye bir fonksiyon tanımlamış olursak, buna da h fonksiyonu dersek, bu da G içerisinde fx fonksiyonu olarak ifade edebiliriz. Biz bunu matematiksel olarak G bileşke fx fonksiyonu olarak ifade edebiliriz. Buradaki yuvarlak işareti bileşke sembolüdür. Ee, en sağdaki fonksiyonu hemen bir solundaki fonksiyonun içerisine yaz demektir. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Ee, G O F yani G bileşke F fonksiyonu e, A A'dan C'ye olmak üzere H fonksiyonu eşittir G bileşke F X, o da eşittir G içerisinde fx fonksiyonu e, anlamına gelir. Peki ilerleyelim. Mesela burada bir tane örneğimiz var. Hemen bu örneğimizi çözelim. Fx fonksiyonu iki x artı dört, gx fonksiyonu ise x kare eksi üç. Bize f bileşke g'yi soruyor. Bakın A şeklini yapalım burada. F bileşke g x. Bakın buna baktığımız zaman bu aslında şöyle bir anlama geliyor. F fonksiyonu kimdir? F fonksiyonu iki x artı dörttür. Arada bileşke işlemi var. G fonksiyonu kimdir? X kare eksi üç. Bu şu demektir. En sağdaki fonksiyonu hemen solundaki fonksiyonun içerisine yaz demektir. Yazalım. iki çarpı, bakın x gördüğüm yere şu fonksiyon aynısını yazacağım. X kare eksi üç artı dört olacaktır. E bu da ne olacak o zaman? iki x kare eksi altı artı dörtten iki x kare eksi iki olmuş olacaktır. Bu bizim birinci yöntemimiz olsun. Yani sağdaki fonksiyonu hemen bileşkenin solundaki fonksiyonun içerisine yazmak. Bu bizim birinci yöntemimiz olsun. Bazen bazı sorularda bu yöntemi kullanacağız. İkinci yöntem ne olabilir? Ondan biraz bahsedeyim. İkinci yöntem de, yöntem de şöyle olabilir. Şimdi e, Şu, şuna birinci yöntem değil de ikinci yöntemi de şuraya yazalım. Ee, F bileşke G iş, e, işlemi eşittir F içerisinde G X anlamına gelir bu. E o zaman F içerisinde kimi yazacağım? G X fonksiyonu. G X fonksiyonu kimdi? Bakın burada x kare eksi üçtü. O zaman G X yerine x kare eksi üç yazabilirim. E, en son oluşan şu durumda ise F e, fonksiyonunda x gördüğün yere x kare eksi üç yaz demektir bu da. O da eşittir iki çarpı, bakın f fonksiyonu da x gördüğüm yerine yazacağım. X kare eksi üç yazacağım. X kare eksi üç yazacağım. O zaman yazıyorum. X kare eksi üç yazdım. Artı dört de bunun dışındadır. O zaman ne oldu burası? iki x kare eksi altı artı dörtten eşittir iki x kare eksi iki oldu diyebiliriz. Bakın buradakiyle hemen hemen şey buradakiyle aynı sonucu e, bulmuş olduk diyebiliriz. Peki mesela B şıkkımıza bakalım. B şıkkımızda bize diyor ki G O F yani G bileşke F fonksiyonu bul diyor. E, hemen bunu kısaca yapabiliriz. Şöyle diyebiliriz. G içerisinde fx fonksiyonunu sormuş. O zaman G içerisinde ilk önce fx fonksiyonunu yazalım. Kimdir o? iki x artı dörttür. iki x artı dördü G içerisinde yazdım. Sonra diyor ki G fonksiyonunda x gördüğün yere iki x artı dört yaz. Bakın G fonksiyonu buradaydı. X gördüğün yere ne yazacağız? X gördüğümüz yere iki x artı dört yazacağız. X gördüğümüz yere iki x artı dört yazacağız diyebiliriz. O zaman iki x artı dördün karesi gelecek. Bakın burada çünkü karesi geldi. E, karesi eksi üç olacak. Eksi üç de dışında vardı. Onu da eklemiş olduk. O zaman bunun karesini alacak olursak birincinin karesi dört x kare. X'in çarpımının iki katı sekiz, on altı x yapar. dördün karesi on altı. Eksi üç dışarıda var. E, dört tane x kare e, artı on altı x artı on üç elde edilecektir diyebiliriz. İlerleyelim. Fx eşittir x kare, gx eşittir x artı bir, hx eşittir dört x ise f bileşke, g bileşke, e, e, h fonksiyonu kaçtır diyor. Baktığımız zaman e, bu fonksiyonu şöyle çözebiliriz. Bir defa bizden kimi istiyor? F bileşke, g bileşke, h. O zaman fogoh bakın F içerisinde, hatta şöyle diyelim de daha iyi anlaşılsın. F bileşke, G bileşke, H x demek şöyle bir şey demektir. F içerisinde, G içerisinde H X fonksiyonu demektir. Peki H X fonksiyonum kimdi benim? Burada belli. dört x. O zaman diyor ki F içerisinde, G içerisinde H X kimdi? dört tane x'ti. Bakın yerine yazdım. Daha sonra e, Peki g dört x kimdir? G fonksiyonunda x gördüğüm yere dört tane x yazacağım. O zaman burada dört, x gördüğüm yere dört x yazacağım. O zaman ne olacak? dört x artı bir. Yani f içerisinde dört x artı bir elde ettim. Sonra diyor ki f fonksiyonunda x gördüğün yere dört x artı bir yaz. Bakın e, şuradaki f fonksiyonunda x gördüğümüz yere dört x artı bir yazacağız. E, burada dört x artı bir yazacağız. O zaman dört x artı birin karesi elde edilmiş olacaktır. E, bunu da açacak olursak birincinin karesi artı x'in çarpımı iki katı sekiz tane x artı bir elde edilmiş olacaktır diyebiliriz. İlerleyelim. Evet. Güzel bir soru yine karşımızda. Demiş ki işte f fonksiyonunu vermiş, g fonksiyonunu vermiş, h fonksiyonunu vermiş ve fogoh x eşittir dört eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Yine mantığımız aynı. Bize eğer ki f bileşke, g bileşke, h fonksiyonunu sormuşsa bu şu demektir. F içerisinde g, g içerisinde h x demektir bu. Bu da dörde eşittir. Baktığımız zaman hx fonksiyonu kimdir? Bakalım. Hx fonksiyonu x artı beştir. Bu f içerisinde g içerisinde x artı beş demektir. Bu dörde eşitmiş. Peki e, gx burada belli ise x yerine ne yaz diyor? X artı beş yaz diyor burada. O zaman x gördüğüm yere x artı beş yazacağım. O zaman ne olur? Bakın f içerisinde hani e, g fonksiyonunda x yerine x artı beş yazarsam burada x artı beş yazacağım. O zaman mutlak değer içerisinde e, x artı beş eksi iki de orada vardı. Mutlak değeri kapattım. Eşittir dört oldu. Devam ediyorum bakın bu soruya. Eşittir diyorum. Şimdi bu f içerisinde ne oldu? Mutlak değer x artı üç oldu. Mutlak değer eşittir dört. Peki f fonksiyonu da yine x gördüğüm yerine yazacağım. Mutlak değer x artı üç yazacağım. E, burada o zaman x artı üç yazacağım mutlak değerli olarak. O zaman diyeceğiz ki bakın ne hale dönüştü bu. E, mutlak değer e, iki çarpı mutlak değer x artı üç mutlak değer eksi beş. Mutlak değer eşittir dört. Bakın böyle bir denklem ortaya çıktı. E, bu denklemin sonucunda oluşan x'lerin toplamını sormuş bize. Biz yalnız şöyle bir kendimize yer açmamız lazım burada. Ee, şöyle yapalım. Şurayı şöyle şuraya getirelim. Ve şimdi sorumuzu çözmeye devam edelim.
Ee, bakın şu ifadede şu soruya baktığımız zaman bir defa şu ikiyi içeri dağıtabiliriz. Ne olur? Mutlak değerli iki x artı altı mutlak değer mutlak değer dışında var. Eksi beş eşittir dört olur bu. Bu iki kısmı ayrılır. Ne olacaktır o zaman? Mutlak değer iki x artı altı mutlak değer eksi beş eşittir ya dörttür. Ya da mutlak değer iki x artı altı ifadesi eksi beş eşittir eksi dört olacaktır diyebiliriz. Peki devam edecek olursak şu beşi bu tarafa aldık. Ne oldu o zaman? Ee, mutlak değer iki x artı altı eşittir dokuz oldu. E bu da ikiye ayrılacaktır. iki x artı altı ya dokuzdur. iki x artı altı ya da eksi dokuz olacaktır diyebiliriz. Bunu karşıya attık. üç gelir. X buradan üç bölü iki gelir. Bu burada kalsın. altıyı karşıya atsam burada eksi on beş olur. X eşittir eksi on beş bölü iki gelir diyebiliriz. Evet. Buradaki beşi karşıya atsam ne olur? Bu sefer hangi kalem kullanalım? Kullanayım. Ee, mavi kalem kullanayım. Eksi beşi karşıya attım. Mutlak değer iki x artı altı eşittir ne oldu? bir oldu. E bu da ikiye ayrılacaktır. iki x artı altı ya bir olacaktır. iki x artı altı ya da eksi bir olacaktır. Karşıya attım. Eksi beş oldu. X buradan eksi beş bölü iki olur. altıyı karşıya attım. Eksi yedi oldu. X buradan e, eksi yedi bölü iki olur diyebiliriz. E, o zaman bunların toplamını sormuş. Bakın birinci x'imiz burada üç bölü iki geldi. Artı ikinci x'imiz eksi on beş bölü iki geldi. Artı üçüncü x'imiz eksi beş bölü iki geldi. Artı dördüncü x'imiz ise eksi yedi bölü iki olarak geldi diyebiliriz. Payda aynıysa paylar toplanır diyeceğiz. O zaman e, eksi, bakın eksi on beş, eksi beş daha eksi yirmi, eksi yirmi yedi yapar. üç daha eksi yirmi dört bölü iki yapar. Toplarsak eksi on iki yapar diyebiliriz. Evet. Bu e, sorunun cevabı eksi on ikidir diyebiliriz. Peki ilerleyelim. Yine güzel bir soru. Demiş ki bize f bileşke f e, içerisinde iki kaçtır diyor. Yani bu ne demektir? F içerisinde f iki anlamına gelir bu. Bize bunu sormuş aslında. İlk önce f ikiyi bulalım. f iki kaçtır? İlk önce onu bulalım. iki, bakın f, yer, f e, fonksiyonunda x yerine iki yazacağız. Buraya iki yazarsak iki üçten küçük olduğu için bu parçayı kullanacağız. iki yazarsak buraya dört artı dörtten sekiz olur. f iki sekiz olur. f iki sekiz olur. Bakın burası sekizdir. Bizden, bizden f sekizi sormuş aslında. Peki sekiz, x yerine sekiz yazarsak sekiz üçten büyüktür. O zaman buraya yazacağız. sekizin karesi kaç yapar? altmış dört yapar diyebiliriz. İlerleyelim. Evet, şimdi ise bileşke fonksiyonun özelliklerini inceleyelim.
Şimdi bileşke fonksiyonunda bilmemiz gereken güzel bir özellik var. O da şudur. F bileşke G bileşke H eşittir F bileşke G bileşke H. Burada biz birleşme özelliğini e, kullanırsak eşitlik bozulmaz. Bakın isterseniz burada ilk önce F ile G'yi bir işleme sokun. Ya da isterseniz ilk önce G ile H'ı işleme sokun. Yani ikili ikili gruplandırırsanız bir şey değişmez. Evet, bu şekilde bile, e, bileşke fonksiyonunda birleşme özelliği vardır diyebiliriz. Birleşme özelliği vardır. Biz bu iş, e, bu özelliği birleşme özelliği diyoruz. Birleşme özelliği vardır diyebiliriz. Bileşke fonksiyonunda birleşme özelliği vardır diyebiliriz. Peki, ikinci maddemiz ise e, değişme özelliği yoktur diyeceğiz. Yani mesela F bileşke G ile G bileşke F aynı mıdır? Aynı değildir. Yani e, eğer aynı gelirse bile tesadüfi olarak aynı gelmiştir. Normalde böyle bir özellik yoktur diyeceğiz. O zaman şunu diyebilir miyiz? E, bileşke e, işleminde, yani fonksiyonlarda bileşke işleminde değişme özelliği yoktur diyeceğiz. Değişme özelliği yoktur. Değişme özelliği yoktur. Bazı yorum sorularında bununla alakalı soru sorabilir. Özellikle denemelerde gelir e, diye söylemiş olayım. Peki, üçüncü maddemiz ise üçüncü maddemiz ise e, bir fonksiyonun birim fonksiyon ile e, bileşkesiyle e, birim fonksiyonun f fonksiyonu ile bileşkesi aynı şeydir. Bu da f'tir. Bakın e, buradaki i demek i demek x demektir. Yani i birim fonksiyon demektir burada. Matematikteki sembolik ifade olarak i x'e eşittir. Birim fonksiyon demektir bu. Yani f fonksiyon x ile bileşkesi x'in f ile bileşkesi yine f'tir diyebilirsiniz. E mesela şöyle bir soru gelse, bileşke işleminde e, hani e, değişme özelliği her zaman yoktur dese öyle bir şey söyleyemeyiz. Bakın burada mesela e, bileşke işleminin mesela eğer birim fonksiyonla bileşkesine baktığınız zaman değişme özelliğinin olduğunu görebiliyoruz. Yani bu gibi şeylere dikkat edeceğiz. Mesela örnek verecek olursak bu bu e, maddeye mesela fx ne olsun? Fx iki x artı üç olsun.
Peki birim fonksiyonumuz da x olsun. E, iki x artı üçün x ile bileşkesi ya da x'in iki x artı üç ile bileşkesi aynı şeydir. Nasıl mı? Bakın sağdaki soldakine yerleştirilmiyor muydu? Evet. O zaman x burada x yerine girerse iki x artı üç elde edilir. Veyahut da mesela bu taraftakine bakacak olursak e, sağdaki soldakine yerleştiriliyordu. Gene bak x yerine iki x artı üç yazarsanız bakın aynı sonucu elde edersiniz. Bu şekilde söylemiş olayım. Peki ilerleyelim. Evet, bakın şu örneğimize baktığımız zaman bize neyi istemiş? G bileşke F, F biri sormuş. G bileşke F bir demek G içerisinde F biri yazmak demektir. O zaman bana düşen e, görev burada F biri bulmaktır. F bir kaçtır? İlk önce bunu bulalım. F bir kaçtır? E, X yerine bir yazacağız. bir yazacağız. Bakın beş kere bir beş, üçten sekiz yapar. F bir sekiz oldu. O zaman G fonksiyonunda artık F bir yazmayacağım. F bir yerine sekizi yazacağım. Daha sonra bizden G sekiz istemiş. E, buranın sekiz olması için bir eksi x'in, hatta yeşil kalem kullanayım bu sefer. Tur e, yeşil olsun. Aynen. bir eksi x'in, bakın buradaki bir eksi x sekize eşit olursa x yerine kaç yazmamız gerekir? X'i bu tarafa aldım. sekizi karşı tarafa attım. Eksi yedi oldu. Demek ki ben x yerine eksi yedi yazar isem burada x yerine eksi yedi yazıyorum. E, o zaman burada da eksi yedi yazacağım ki g içerisinde sekiz gelsin. E, o zaman burada eksi yedi yazarsam iki çarpı eksi yedi artı dört var orada. O zaman ne olur? Eksi on dört artı dörtten eksi on olur diyebiliriz. Evet, demek ki gof bir eksi ona eşittir diyebiliriz. Evet, şu örneğimize baktığımız zaman bizden bu sefer gx'i istemiş. Yine mantık aynı. İlk önce f bileşke g fonksiyonu nedir, ne değildir ona bakalım. F içerisinde gx demek değil midir? Bu go, e, fok işlemi. X kare artı dört tane x artı sekiz. Peki baktığımız zaman F fonksiyonu bakın burada bize verilmiş. Diyor ki e, f içerisinde gx yaz demektir bu. E, o zaman ben x yerine ne yazacağım? Gx yazacağım. E, burada x yerine gx yazarsam burada da x yerine gx yazmış olmam lazım. O zaman gx'i buraya yazarsak bu f içinde gx, gx artı bire eşit olmuş olacaktır. E, bu da x kare artı dört tane x artı sekize eşit olacak. E, biri karşı tarafa gönderelim. O zaman gx kime eşit olacaktır? X kare artı dört tane x artı yediye eşit olmuş olacaktır diyebiliriz. Ee, bu şekilde gx fonksiyonu bulmuş olduk diyebiliriz. Peki ilerleyelim.
Bakın bu örneğimize baktığımız zaman bizden e, G bileşke F iki kaçtır diye sormuş. Yine mantık aynıdır. G bileşke F iki, bakın G bileşke F iki demek G içerisinde F iki yazmak demektir. Peki F iki kimdir? Onu bulalım. F iki eşittir. Burada x gördüğümüz yere iki yazarsak e, burada iki yazacağız. O zaman sekiz, e, bu iki kere dört sekiz yapar. beş daha on üç yapar. Bu, o zaman G içerisinde F iki oldu. Bu da on üç oldu. F iki on üç olduğu için F iki yerine artık on üç yazdım. Bizden G on üçü istemiş. Ee, G on üçü bulmam için de bakın şurada bunun on üç olması gerekir. O zaman diyorum ki üç eksi x'in on üç olması için x'i bu tarafa on üçü bu tarafa alırsam x ne olur o zaman? Eksi on olur. Demek ki ben şuradaki g fonksiyonunda x yerine eksi on yazar isem e, burada da eksi on yazmam gerekir. O zaman G on üç kime eşit olacaktır? Bakın buraya eksi on yazarsak G on üç olur. O da eksi on yazarsam buraya f eksi dörde eşit olmuş olacaktır. Peki f eksi dört kime eşittir? Onu bulalım. F eksi dörtte bakın buradaki x yerine eksi dört yazarsam bulabilirim. O zaman burada da eksi dört yazacağım. O zaman ne olacak? Eksi on altı artı beşten eşittir. Eksi on bir olur diyebiliriz. Peki şu sorumuza bakalım. F içerisinde a eksi üç eşittir on iki ise a kaçtır diye bize böyle bir tane soru sormuş. Şimdi bakın şu e, kural, e, şu maddeye baktığımız zaman bakın f içerisinde gx demek f içerisinde gx demektir. Yani f bileşke gx, f içerisinde gx demektir. Bu da eşittir. iki tane gx artı dört olarak bize verilmiş. E bakın ben buradaki hani operatörümüz gx'ti. Buradaki operatörümüz de gx olduğu için ben gx yerine x yazabilirim. E buraya da x diyebilirim. O zaman ne olur? Fx eşittir iki tane g, iki tane x artı dört olarak ifade edebilirim. Bir şey değişmez. O zaman bakın f yerine a eksi üç yazabilirim artık. A yerine şey, x yerine a eksi üç yazacağım. E o zaman burada da a, x yerine a eksi üç yazacağız. Peki f a eksi üç kime eşit oldu? iki çarpı a eksi üç artı dört oldu. E bu da kaça eşitti? on iki. O zaman dördü karşıya attım. iki tane a eksi üç kime eşit oldu? sekize. Her tarafı ikiye bölsem dörde eşit olur. A'mız buradan yedi olur diyebiliriz. İlerleyelim. Yine güzel bir soru.
Ee, bakın f bileşke gx. Bakın f bileşke gx demek f içerisinde gx demektir. Eksi g iki x. Gx'i bulmak için ne yapacağız? X yerine iki x yazarsak gx, g iki x'i bulabiliriz. Bakın üç kere iki x altı x eksi bir ne yapar? E, altı x eksi bir yapar. Eksi de alırsak artı bir olur. Burası yirmi üç olur. Peki f içerisinde gx ne demektir? Onu bulalım. Şimdi neydi kuralımız? F içerisinde gx. Gx kimdi? üç x eksi bir. Bakın artık gx yerine üç x eksi bir yazdım. Eksi altı x. biri karşıya atsam yirmi iki olur. Peki f fonksiyonu belli mi? Belli. X yerine ne yazacağız? Artık üç x eksi bir yazacağız. E, burada da üç x eksi bir yazacağız. O zaman ne olacak burada? E, f içerisinde üç x eksi bir eşittir. Pardon, yanlış yazdım. E, eksi altı x. Bir dakika. Şöyle yapalım. Şunu sileyim. Şöyle farklı bir kalem kullanayım. Burada e, şunu ifade etmemiz lazım. X yerine mesela üç x eksi bir yazdığım zaman ne oldu peki? F içerisinde üç x eksi bir kime eşit oldu? dört çarpı üç x eksi bir. Dışarıda bir de artı iki var. O zaman dördü atsam ne olur? Ee, on iki tane x eksi dört eksi iki oldu. Demek ki bakın bu fonksiyon yerine artık ben şunu yazabilirim. O zaman şuraya yazalım. on iki x eksi iki eksi altı x yirmi ikidir bu. Şundan şu gider. Ne olur? Bakın bir dakika. Şöyle yapalım. Şundan şu gider. altı x olur. iki eksi ikiyi karşıya attım. yirmi dört oldu. X buradan dört oldu diyebiliriz. Yani e, bu şekilde x'i bulmuş olduk diyebiliriz. Evet. İlerleyelim. Bu son sorumuzdur. F bileşke G x'i vermiş. iki x artı beş demiş. E, H bileşke T x eşittir x kare eksi dört e, ise F bileşke G bileşke H bileşke T x kaçtır diyor. Biz buna baktığımız zaman bakın bu şu demektir. Ben bunu hani birleştirme özelliği kuralı gereği ben şöyle ikili ikili yani şöyle gruplandırsam nasıl olur? Fog işlemi kimdi? F bileşke G işlemi bakın hani fonksiyonun iki x artı beşti. Arada bileşke işlemi var. Bileşkeyi yazıyorum. Ee, H bileşke T x kimdi? X kare eksi dört demekti. Kuralım neydi? En sağdakini bileşkenin hemen solundakine yaz demektir. E ben bunu nereye yazacağım? X gördüğüm yere yazacağım. O zaman iki çarpı x kare eksi dört artı beş diyebiliriz. Bunu bütün bileşke işlemlerine uygulayabilirsiniz. ikiyi dağıtırsak ne olur? iki x kare eksi sekiz artı beş de burada var. E o zaman ne oldu? iki x kare eksi üç oldu diyebiliriz.